Oh. Abim eyvallah, çok teşekkür ediyoruz.
Tarih ödevi yapacağız diye geldiğimiz yere bak Bekir ya.
Ne var kızım, burası da tarihi. Tarihi Adana kebapçısı. Since bin dokuz yüz yetmiş beş. Nereden baksan kırk yedi sene yani.
Ya keşke üst sınıftaki öğrencilerle yapsaydım şu ödevi. Ya hangi akla uyup da ben seninle değiştirdim ki?
Aç ağzını bakayım. Aç. Sıcak sıcak ya soğutmadan. Oley.
Bekir sen üstüne endüstriyel çözücü falan mı sıktın? <coughs> Bu ne, astımım alacak senin yüzünden ya.
Yo parfüm ya normal bildiğin. Bizim orijinden alıyorum. Her gün başka bir tane sıkıyorum. Bak bugün sana baharı getirdim, kokla.
Çekil şuradan, sonbaharım olacak galiba.
Sonbaharın gelir mi? Ben seninle daha nice baharlar hayal ediyorum. Böyle arılarla dans edeceğiz, kelebeklerle oyun oynayacağız. Ceyda'cığım iyi misin? Ceyda iyi misin?
As. As.
Tamam şöyle şey yapalım, şöyle ayran içireyim sana. Ayran iç iyi gelir, şey olur.
Bu ne be?
Ee, şalgam, ay, şalgam ayarlamışım olsun. Çivi çiviyi söker, hiç sorun yok Ceyda'cığım.
Allah kahretsin seni Bekir.
Tamam.
Ya <coughs> bitmiş bu.
Bitmiş mi? Ee, bitmişse tamam Ceyda önemli değil. Ee, şimdi e, ne yapmamız gerekiyor bana söyle.
Sprey.
Ee, sprey, eczane tamam tamam halledeceğiz.
Nefes al.
Halledeceğiz. Dur bir düşünelim, sakin olalım Ceyda'cığım, tamam mı? Sakin oluyoruz. Dur bekle, yapacağım şimdi.
Gerizekalı aptal.
Dışarıdan ne kadar güzel ve sakin duruyor değil mi?
İçine girince öyle olmuyor ama. Niye öyle bakıyorsun bana?
Senin içinde neler olduğunu görmeye çalışıyorum.
Ben de seninle ilgili aynı şeyi merak ediyorum.
Ne görüyorsan o.
Kanat'ın gerçek yüzünü görmek istiyorsan bu akşam bize gel.
Bir şey mi oldu?
Yok. Hiçbir şey olmadı.
Dönüyor muyuz yoksa bir tur daha mı?
Ee, dönelim lütfen. Bitirdik ödevi zaten. Dönelim. Dönebilir miyiz?
Aa, ben bu yüzü tanıyorum. Hem şaşırdım hem de mutlu oldum. Çok güzelsin.
Ee,